Devam.
Burası da köy.
Hı?
Burası da köy gibi.
Bura mı? Hayır, rengi çok şey. Böyle cezbediyor insana. Erol'un Yeri. Avşa Hatırası.
Burada ne? Aa, balık. Bugün artık yedik.
Erol'un Yeri. Atnalı. Bir dakikada sprey dövme.
İsterdim.
Hı?
İsterdim.
Atatürk Caddesi'ydi değil mi? Kişi başı bilet Yeni Kapı'dan bin iki yüz elli T L. İki kişi iki bin beş yüz on lira. bin iki yüz elli beş T L aslında. Yok. bin, bin iki yüz elli. bin iki yüz elli beş. Daha ne yapar? iki bin beş yüz on yapar. Yeni Kapı'dan nereye geliyordu? Ee, Marmara Adası'na uğruyor. üç saatte. Ee, yarım saatte burası sürüyor. Üç buçuk saat gibi bir şey. Değil mi Sadife Hanım?
Evet, hiçbir şey değil mi?
Senin şapkalar burada.
Yok yok yok, istemiyorum uşak.
Çok tatlı ama. Al şununkinden alayım sana. Hı?
Ha? Burası da çok şirin.
Evet gördüm. Alıyorum zaten kadraja.
Tadına baktırız, beğenmezsek götürmüyoruz. Hakiki Bursa İskender burası. Kebap, pide, lahmacun.
Güzel mi?
Nefis tereyağlı İskender.
Bak İskender dört yüz elli, Adana dört yüz.
Yaprak hep döner, pideli köfte.
Ne oldu? Hı?
İskender dört yüz elli.
Hı hı. Adana dürüm dört yüz diyor. İçeri girelim bakalım mı?
Niye bakacağız?
Değişik şeyler var.